Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Böyle Meksikalılar kadar acıyı seven, Meksikalılar kadar acı tüketen bir şehirde tabii ki olmazsa olmaz Meksika döneri yemeye geldik. Şimdi müsaadenizle Paşabey Döner'e geçeceğiz. Burası böyle Çiçeğiburnu'nda iki aylık bir mekan. Adnan Kahveci Bulvarı üzerindeyiz. Biraz sonra acıdan ağlatan bir dönerle sizleri baş başa bırakacağım. Ama ondan önce ne diyorum? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun abim.
Nasıl işler güçler?
İyi abi, çok şükür hamdolsun.
İnşallah daha iyi olsun.
Amin abicim.
Şimdi Adana'nın ortasında böyle Çukurova topraklarında Meksika döneri yapan güzel yürekli insan. Hayırlı işlerin olsun diyelim.
Sağ ol abicim, hoş geldiniz.
Başlayalım mı Meksika dönere?
Hemen başlıyoruz abicim.
Şöyle bir ekmeğini gösterelim.
Şöyle ekmeğimiz ocakta abicim. Şu şekil. İçinde mozzarella peynirimiz var. Erimesini bekliyoruz.
Şöyle bir gösterelim. Bu peyniri kullandım.
Evet abicim şöyle.
Pizzacıların kullandığı mozzarella burada dürümün içinde.
Evet abicim.
Hadi bakalım. Burada ne var şurada?
Buradan mantarımız, biberimiz ve özel baharatlarımız var içerisinde. Onu kullanıyoruz içerisine. Şöyle.
Meksika'nın içine giriyor.
Evet abicim. Şöyle atıyoruz içerisine abicim. Ondan sonra patatesimizden atıyoruz abicim.
Chips geldi.
Evet abicim. Ve biraz da turşu atıyoruz içerisine.
Salatalık turşusu kullanıyorsun.
Evet abicim.
Adana'nın da böyle inceden bir lavaşı var içerisinde.
Aynen abicim. Ondan sonra tavuğumuzu alıyoruz abicim.
Şöyle bir tavuğu da gösterelim. Sana burada da birkaç tane bir şey soracağım. But mu göğüs mü kullanırsın?
Evet abicim. yüzde on but oranımız var abicim. Gerisi kalan tavuğun içerisinde baharatlarımız falan da mevcuttur. Yani özel karabiber.
Terbiye ediyorsun.
Evet abi, terbiye ediyoruz. Ondan sonra dönerimizin içine atıyoruz abicim.
Tamamdır. Şimdi bu dönere, Meksika dönerine kaç gram et kullanıyorsun?
Yaklaşık yüz kırk gram kullanıyoruz abicim.
yüz kırk gram. Ey maşallah.
Evet abicim.
Şöyle bir, bir göstereyim. Evet, Meksika'da
Evet abicim. Ondan sonra kendi yaptığımız mayonezimiz var abicim. Şöyle sıkıyoruz abicim.
malzeme eklemeye devam ediyoruz.
Evet abicim, şöyle acı sosumuz var. Meksika acı sosumuzun. Bunu kullanıyoruz.
Hakkını vermek lazım değil mi?
Evet abicim. Şöyle Adanalı bir acılı.
Bunu <laughs> sever Adanalı acıyı.
Evet abicim.
Şimdi mayonez koyduk, acı sos koyduk.
Evet, acı sos kattık abicim ve
Peki burada kendi sosunuz da var. Bundan koyuyor musun Meksika'ya?
evet abicim, bundan da az atıyoruz abicim. İsteğe göre daha da fazlalaştırabiliriz.
Tamamdır.
Şöyle üstüne damla atıyoruz abicim, tat versin.
Bunun içinde ne var?
Bunun içinde de baharatlarımız var abicim. Karabiber, pul biber.
Domates salçası.
Evet abi, domates salçasından yapılıyor abicim.
Tamamdır. Bu yeterince sence acı oldu mu? Biraz daha acı eklesek mi?
Acı pul biberimiz var abicim. Ondan da atabiliriz abi.
Ekleyelim.
Şöyle Adana sever abicim.
Ekleyelim.
Şöyle pul biberimizi.
Bu ağlatanlardan mı?
Evet abicim.
<laughs>
Çok acı abicim. Yerken dikkat etmeleri lazım.
Hadi bakalım. E, adının hakkını verelim. Meksika dediğimize göre biraz böyle acı olsun.
Evet abicim. Şöyle şu şekil abicim.
Meksika bu. Bunu biraz sonra şöyle sunumunu da bir gösterelim istersen.
Evet abicim. Tabi abicim, sunumunu yaparız abicim.
Tamamdır. Geldik. Buradan devam ediyoruz şimdi.
Evet abicim.
Şöyle göstereyim ben.
Şöyle kesiyoruz abicim.
Şimdi oturan müşterilere bu şekilde dilimli gidiyor.
Evet abicim. Tabii abi servis şeklinde gönderiyoruz bunları.
Bazen de dürüm isteyen olursa ilk haliyle gidiyor.
Dürüm şeklinde gönderiyoruz. Evet abicim. Şöyle servis tabağımız var abicim.
Ne geliyor? Tamam.
Servis ediyoruz abi şu şekilde.
Dilimleri buraya yerleştiriyorsun.
Evet abicim. Şu şekilde abicim.
Tamamdır. Ben şöyle bir yakından da göstereceğim. Olay bu. Bayağı bir dilim de çıktı.
Evet abicim.
yüz otuz yüz kırk gram tavuk eti kullandın.
Aynen abicim.
Şimdi ben fiyat bilgisini biraz sonra paylaşacağım da. Saat kaç gibi döner hazır burada?
Saat on birde dönerimiz hazır oluyor. Şöyle patates kızartmamızdan da katıyoruz ortasına. Şöyle bol bol her şeyi fazla katıyoruz.
Bu da dahil.
Evet abicim.
Yanında da bir adet içecek mi var?
Evet abicim, içeceğimiz de var şu şekil.
Tamam. Bunun yanına sos veriyorsun. Masalarda zaten var ketçap mayonez.
Evet abicim. Masalarımızda da var. Şurada özel sosumuzdan da var abicim. Sarı.
Bu ne?
Bu da mozzarella, şey, mozzarella abicim. Yani cheddar pardon. Bu da cheddar peynirimiz abicim.
Cheddar sosu da yanına sıktın.
Evet abicim.
Olay budur. Başka bir şey var mı?
Aynen abicim. Başka şu an acı sosumuzdan da var abicim.
Eline koluna sağlık.
Şöyle yanda tekrar gönderebiliyoruz şöyle acı sos.
Tamam. Gönder gitsin. Gönder. Acı seven adamlar Meksika'yı seveceklerdir.
Evet abicim.
Neye geçelim? Bir atom varmış.
Atom yapalım abicim ve atomumuz var.
Atoma geçelim. Yine aynı lavaşı mı kullanacağız?
Evet abi ve çift ekmek oluyor bu atomumuz yani. Şöyle attım abi şöyle.
Tamamdır.
Peynirimizi atalım abi.
Tamam.
Bol peynir kullanıyoruz atoma.
Sen mozzarella'yı seviyorsun. Bütün dönerlerde var neredeyse.
Evet abicim. Aynen abicim. Güzel oluyor yani.
Cheddar sos mu geliyor şimdi?
Evet abi, cheddar sosumuz geliyor abi.
Şöyle göstereyim ben. Ekmekler bir hayli doyurucu. Bir de duble kullanıyorlar burada.
Şöyle aynen abicim. Cheddar'ımızı da bol katıyoruz abicim. Güzel erimesini bekliyoruz peynirimizin.
Şimdi bu iki ekmek kullanmanın sebebi herhalde malzeme dolup taşıyor.
Evet abicim, bol.
Sen e, patlamasın diye iki tane lavaş kullanıyorsun.
Yani yiyen insan doyuyor yani. Aynen abicim.
Devam edelim.
Şöyle ekmeğimizin pişmesini bekleyeceğiz abicim. İçindeki evet abicim, sosu özel sosu baharatlı, ekmeğimiz de baharatlı bizim abicim.
Ekmekleri biraz soslamışsın sanki böyle üzerine. Peki saat kaçta döner biter?
Saat dokuzda falan dönerimiz bitiyor abicim. on birde başlıyoruz.
Bu kadar.
Evet abicim.
Hadi bakalım, gelenler ona göre gelsinler.
Evet abicim.
Adnan Kahveci bulvarındayız. Şöyle baraj yolundan geliyorsanız Evren sitesine bağlayan aradalar. Hemen söyleyelim.
Evet abicim.
Devam edelim.
Şöyle açıyoruz abicim ekmeğimizi şu şekilde.
Tamam.
Ve bunun içerisine de yüz elli grama yakın tavuk eti kullanıyoruz.
Maşallah senin elin bol ya. Az öncekinde yüz otuz yüz kırk gram dedik.
Evet abicim.
Bunda da yüz elli gram.
Evet, bunda yüz elli yakını, evet abi yüz elli grama yakın katıyoruz.
Tamam.
Doyurucu bir şey abicim yani. Şöyle tavuğumuzu alıyoruz.
Olay bu.
Evet abicim.
Vallahi bunu öğrenciler çok sevecek.
Evet, buna sos ve mayonezle giriyoruz abicim.
Tamam. Sos senin yaptığın sostan bahsediyorsun.
Evet abicim, özel sosumuzdan kullanıyoruz şu şekilde abicim.
Yalnız bu misler gibi kokuyor. Keşke biz kokuları da buradan verebilsek ama ben tarif edeyim.
Evet abi. Aynen abi.
İnanılmaz güzel misler gibi kokusu var. Evet, bunu da sarıyor muyuz artık?
Şu şekilde, evet abi, sarı ve bunun servis şeklinde sunum ediyoruz.
Olay bu. İki çeşit peynir kullandın.
Evet abicim, mozzarella ve cheddar peyniri kullanıyoruz abicim.
Sos kullandın. Tamamdır. Devam ediyoruz.
Şöyle dönerimizi saralım abicim.
Bunu herhalde parçalamayacağız.
Hayır abi, bunu direkt sarıp veriyoruz abi.
Bu böyle dürüm olarak gidecek. Tamamdır.
Aynen abi. Şöyle saralım abicim.
Olay bu. Eline koluna sağlık.
Sağ ol abicim benim.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii abicim, afiyet olsun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi tadım zamanından önce söylemek istediğim bir şey var. Belki ilerleyen zamanlarda unutabilirim. Buranın konumu. Şimdi eğer baraj yolundan geliyorsanız Kenan Evren'e dönüyorsunuz sol tarafınıza. Hemen ileride Kenan Evren başlamadan sağ taraftalar. Daha doğrusu Erkan Sürücü Kursu'nun da komşusu burası. Henüz böyle çiçeği burnunda bir mekan. İki ay oldu mu?
Bir buçuk ay oldu abi.
Bir buçuk ay oldu, iki ayın içerisindeler. Umarız iki yıllar, yirmi yıllar olsun. Böyle hayırlı işler olsun diyelim.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
Şimdi biz bugün böyle burada en çok tercih edilen iki tane menü istedik. Önümüzde bir tane Meksika var ki bence Adana'da tutabilecek bir dürüm. Çünkü Adanalı acıyı sever.
Evet.
Bir Meksikalı kadar acı yiyen bir kenttir burası, bir şehirdir. Hemen önümüzde de böyle öğrenci işi. Şöyle bir göstermek istiyorum. İçerisinde tam yüz elli gram tavuk eti kullanılan ve çift peynirli bir dürüm var. Bunun da fiyatını, bunun da fiyatını birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama ondan önce ne diyoruz? Tadım zamanı diyoruz. Şimdi benim böyle sushi şeklinde böldürdüğüme bakmayın. Eğer eve söylerseniz ve dürüm olsun derseniz aslında bunlar dürüm olarak da evlere gidebiliyor.
Servis.
Paket servisleri de var. Sabah saat on gibi başlıyorlar dönere.
Evet.
Mehmet de söyledi. Akşam saat dokuza kadar burada döner devam ediyor. Şöyle ben bir parça almak istiyorum. Durum bu. Olay bu. iki, dört, beş, altı parça çıktı. Bir Meksika dönerinden müsaadenizle ilk lokmayı alıyorum. Acı sos. Ben buradayım diye bağırıyor. Bir de Mehmet'e böyle iyice acıtan bir pul biberin var mı dedim. O da var dedi. Zehir zemberek bir acı daha ekledim. Mehmet eline sağlık. Güzel olmuş. Acısı gerçekten böyle genzinizi yakıyor ama lezzetli mi? Lezzetli. İçerisinde mantar var, biber var ve bunları kayıtta söyledilen bilmiyorum ama tereyağında soteliyorlar.
Tabii tereyağı.
Doğru mu?
Evet abi.
Menü alırsanız yanında patates kızartması ve içecek dahil. Burada ne yerseniz yiyin zaten böyle turşu tabakları size ikram ediliyor. Bir tane kola bu menüye dahil. Ben şöyle sizler için açıyorum. Ve fiyatını da artık söyleyeceğim. Şimdi böyle bir Meksika döneri, yanında turşusu, ortasında patates kızartması, yanında istediğiniz içecek. Bu şalgam ayran da olabilir.
Tabii tabii ayran, şalgam, ice tea hiç fark etmiyor. Ne istiyorsan.
Adanalı şalgam sever.
Evet.
Gençler de kolayı severler.
Kola seviyor. Evet.
otuz T L doğru mu?
Evet, otuz T L.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Ben şöyle müsaadenizle bir dilim daha almak istiyorum. Şimdi bugünlerde aslında dönerler o eski usul böyle müşteriye al git olayından çıktı.
Çıktı, evet.
Böyle artık güzel sunumlarla karşılaşıyoruz. Müsaadenizle bir koladan yudum alayım. Şimdi masalarda ketçap, mayonez ve hardal var ama ben istemedim. Böyle kendi soslarıyla ne yaptılarsa onu görmek istedim. Meksika dürümü gerçekten de acı ama onu söyleyelim. Kendine güvenen gelsin, denesin. Müsaadenizle bu da sizin için. Tek lavaş. İçerisindeki her şeyi hissediyorsunuz. Tereyağıyla soteliyorlar ama böyle tereyağı sevmeyenler ya da o kokuya böyle hassas olanları çok rahatsız edecek bir tereyağı yok. Kararında bir ekleme var. Sotelenmiş mantar, sotelenmiş biber zaten neyin içerisine girerse girsin bence yakışıyor. Doğru mu?
Evet.
Vallahi tekrardan ellerine kollarına sağlık. Acıyı uyarıyorum tekrardan. Buraya gelirseniz belki siz azaltabilirsiniz. Benimki gerçekten acı olmuş.
Tabii tabii. Müşterinin isteğine göre azaltabiliyoruz.
Bir de turşunun tadına bakalım. Son zamanlarda tabii böyle farklı sunumlarla karşılaşıyoruz dedik ama zurnalar, bazukalar, klasik dönerler de halen tutulmaya devam ediyor. İşte onlardan bir tanesi de bu.
Evet.
Bu da böyle bir aslında İstanbul'da zurna denilen, bazuka denilen dönerlerden bir tanesi. E tabii içerisindeki malzemeleri taşıyabilmesi için de Mehmet bunu iki lavaşlı yaptı.
Çift ekmek oluyor.
Çift ekmek değil sadece ama çift de peynir var içerisinde.
Tabii ki.
Şöyle ben bir dürümü açayım.
Şöyle göstermek istiyorum dürümün içine. Olay bu. Şimdi bunu bence öğrenciler için tavsiye edebiliriz.
Tabii ki.
Öğrenci doymak ister. İçerisinde tam yüz elli gram tavuk eti var.
Tavuk bulunuyor. Evet abi.
Çift lavaşı var. Vallahi bunu yer, dersine giderler.
Mozzarella'sı var, cheddar'ı var. Bol bol.
Normalde pizzacılarda karşılaştığımız peynir, ben ilk defa bir dönercide karşılaştım. Normalde dönerciler burada doğru konuşursak en çok kaşar kullanırlar.
Kaşar, evet abi.
Ama burası cheddar kullanıyor. Hadi onu da geçtik. Bir de mozzarella peyniri kullanıyorlar.
Mozzarella peyniri.
Vallahi bu da güzelmiş. Sadece çift ekmek olması belki bazılarını yorabilir. Ama onlar da şunu düşünsünler. O zaman Meksika'ya gelsinler.
Tabii ki.
Bu tam bir öğrenci işi olmuş. Vallahi bunu bitirebilen var mı ya?
Yani genç arkadaşlar bitiriyor. <laughs>
Adana'da bence bunun altından girip üstünden çıkabilirler. Doğru mu? Şimdi bunun da artık fiyatını söyleyeyim Timuçin.
Tabii ki.
Böyle bir dürüm, içi dışı dolu, yanında turşusu, içeceği, bu da otuz T L.
Evet.
Doğru mu?
Evet, otuz T L. Evet abi.
Eğer içecek almazlarsa tek başına dürüm yirmi altı T L.
yirmi altı lira. Evet abi.
Sadece bunun yanında patates kızartması var mı?
Var abi. Patates kızartması var. Ee, şu anda hani Meksika'da olduğu için ekstra oraya koymadık.
O zaman çok iyi. Bunda da patates kızartması varmış.
<laughs> Menü halinde. Evet.
Bu da menü.
Evet.
İkisinin de menü fiyatları otuz T L. Dediğim gibi böyle saat dokuzdan önce gelmeye çalışın. Çünkü dokuz gibi döner bitiyor. Ben müsaadenizle bir ısırık daha sizler için alacağım. Mehmet çok böyle neyle terbiye ettiğini çok bahsetmedi, söylemedi ama güzel bir tavuk terbiyesi var. Hiç tavuğunu, sası kokusunu almıyorsunuz. İnanılmaz baharatlar kullanmışlar. Zaten orada da üzerine baharat atmaya devam etti. Soteledikleri Meksika dürümde misler gibi kokuyordu. Ben artık şöyle döneri bırakıyorum. Ve artık ne diyorum, videonun sonuna geldik. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Böyle ortaya da logoyu bırakıyorum. Sağdan soldan tıklayarak bu aileye siz de katılmayı unutmayın. İki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dönersiz, Adana'sız kalmayın.